Ee, e, Ayşe dün e, abin öyle esti gürledi, sen de arkasında durdun ya. İşte e, gün gelir bir şey olur, o Kerem'i affedeceğin tutarsa.
Tutmaz annem, tutmaz.
Tutmaz tabii ya. Ne tutacak? Sen kimin kızısın? Tutmaz, tutmaz. Da ben işte öylesine hani e, konuşuyoruz burada işte. Misal diye söyledim yani.
Anne bir şey diyeceğim ya. Siz niye benim Kerem'le barışmamı istiyor gibi davranıyorsunuz, ben anlamadım.
Kız deli misin sen? Ne barışmanı isteyeceğim? Anlamıyor musun? Burada dolanıp duruyorum. Sana bir şey söylemek istiyorum da giremiyorum lafa işte ya.
Anneciğim dolandırma, direkt söyle. Ne istiyorsan söyle. Ben senin kızın değil miyim? Ayrıca merak ettim. Ne diyeceğim bir söyle.
He. Giriyorum o zaman direkt lafa. Bak Ayşe, gün gelir sen Kerem'i affedersin, barışırsınız. Tamam mı? Yani olmaz da diyelim ki oldu. Olmaz deme. Olur olur. Yani belli mi olur? Olsa da olmasa da ben senin arkandayım, yanındayım. O Rıza abim var ya, bizi ipe dizse de arkandayım ya. Arkandayım yani.
Sağ ol annem ama...
Ama Ayşe, ben o Yiğiterlerin evine bir daha adımımı atmam.
Atma anneciğim, tabii ki de atmayacaksın yani. Haklısın.
He. Onların babası benim Kenan'ıma kazık atmış ya. Gitmem vallahi. Vallahi gitmem, adımımı da atmam. Tuzu az bunun. Biraz tuz atayım. Gitmeyeceğim.
Sonuç olarak babam aslında yardım etmiş, kazık falan atmamış. Ben de başta inanmamıştım ama sonra her şeyi anlattı bana.
Enişte yeter ya. Yeter vallahi inandım ben. Ben anladım. Ben inanıyorum zaten ya. Vallahi bak Muhsin Baba'dan bir an bile şüphelenmedim ya. Muhsin Baba böyle bir şeyi asla yapmaz abi. Yapmaz ya.
<laughs> Ay vallahi çocuğun dili çözüldü. Dünden beri keke kalmıştı.
Aha vallahi.
Ha, e, sağ ol Erkut. Ben bile bu kadar çabuk inanamamıştım babama.
Evet, Kerem'in bile bir ay sürmüştü.
Ya yok abi ben anlarım ya. Ben anlarım ya. Esnaf adamım ben. Yemin ederim her gün bin tane insan görmekten böyle görüm oluştu içimde. Vallahi billahi ya. Ben adama bakarım, onun kalbinin atışından böyle ciğerinin ağırlığını anlarım. Muhsin Baba'da öyle bir ciğer var ki yemin ederim bak. Muhsin Baba'nın yalanı varsa bu şirkette kim var kim yok benim.
Yok biz anladık, anladık. Ee, sağ ol, sağ ol.
Ee, gülüm, gülüm. Yani biz senden tarafız. Biz sana inanıyoruz. Öyle laf söz etmene gerek yok yani. Biz buraya geldik çünkü böyle akıl fikir birliği yapalım da bu evliliği kurtaralım yani.
Çok sağ olun. Gerçekten size güvenebileceğimi biliyordum. Eğer sizin de bir şeye ihtiyacınız olursa...
Vallahi yüzde on hisse de bana...
İsteyecek değiliz ya ya. <laughs> Ben ne isteyeceğim canım ya? Siz Ayşe'yle mutlu olun, evliliğiniz sürsün. Yeter bize, ne isteyelim başka?
Tabii tabii. <laughs>
Bro sen ne şanslı bir adamsın ya. Vallahi.
Peki sen şimdi ne istiyorsun? Bana harf harf güzel güzel anlat.
Heh, ne istiyorum? Ayşe'yi görmek istiyorum. Biraz yalnız kalıp derdimi güzel güzel anlatmak istiyorum. Bir konuşalım. Onun siniri miniri kalmayacak. Beni de affedecek.
Ayşe'ye büyü yapman lazım. Biliyorsan öyle bir şey bize de öğret. Belki lazım olur bize de. <laughs>
Bro sen yine de çok büyük konuşma. Yani çok kasma ki başarabilesin.
Gerçekçiyim abi ben. Beni affedecek. Ben biliyorum. Ben e, dağları delerim, çölleri geçerim. Kaplanlarla savaşırım ben ya. Yeni gezegen keşfederim de adını Ayşe koyarım. Galaksinin en parlak yıldızı yaparım ben onu.
Ben bu işi nasıl çözeceğimizi biliyorum. Siz şu kapıyı bir kilitleyin hele anlatayım.
Ben kilitlerim. Kalkma, kalkma Allah'ını seversen.
Vakti gelmedi mi hala? Çok az kaldı abi.
Anacığım ya ben buralara bir düzelteyim de sen namazını Erkut'un anasına kılsan.
He olur.
Hadi bak. Tıkır tıkır be.
Heh. Heh.
Bro. Ya olur da Rıza abi gelirse kardeşim. Hakkım sana helal olsun. Kerem. Ya şu askere giderken senden bir oyun konsolu almıştım abi. Döndüğünde geri vereceğim demiştim. Veremedim. Sen de hakkını helal et be bro. Kerem. Rıza abi gelirse benim bu olan bitenden hiç haberim yok, tamam mı bro? Aman aman diyeyim.
Tamam tutma lafı tamam tamam.
Uf, tamam dikkat et bak.
Nazmiye yenge çok sağ ol.
Hadi gel gel.
Hadi.
Geç geç. Yengem. Hani biz seninle tartışıyoruz martışıyoruz falan ama biliyorsun değil mi? Ben seni hep sevdiğimden yapıyorum yani her şeyi. Sadece seni seviyorum diye biliyorsun değil mi?
E, biliyorum yenge.
He iyi. Hadi goodbye.
Yeng, yeng. Çekil. Lütfen çıkar mısın dışarı? İstemiyorum seninle konuşmak. Ne yapıyorsun ya?
Bir izin ver konuşayım lütfen.
Cevap verme Ayşe. Sakın cevap verme. Görmezden gelirsen gider. Kararlılığını bozma.
İstiyorsan yalvarayım, diz çökeyim, kapanayım ayaklarına. Ama ne olur bir dinle beni. Lütfen.
Bak Ayşe, babam gerçekten suçlu olsaydı ben onu reddederdim zaten. Hani diyordun ya bana Muhsin babaya böyle davranma, çok kötü davranıyorsun diye. Çünkü ben işte o zamanlardan biliyordum bunu. Biliyordum ama sana söyleyemedim. Emin olmak istedim. Evet, ben de başta inanmadım ona. Ama babam suçlu değilmiş.
İşte o zaman öğrendim Ayşe. Ben ne istiyorsan yapayım Ayşe. Kerem ben senden tek bir şey istedim. Bana karşı dürüst olmanı. Ve sen de bunu beceremedin, yapmadın, benden sakladın. Sen, sen böyle bir şey benden nasıl saklarsın?
Haklısın çünkü emin olmak istedim ve şimdi eminim. Sizin babanızı dolandıran benim babam değilmiş. Başka bir adammış.
Kim? Kimmiş onu söyle o zaman, kim?
Bilmiyorum ama bulacağız, sana söz veriyorum, o herifi de bulacağız. Ve getireceğim buraya, herkesin önünde konuşturacağız onu da.
Kerem ne demek bilmiyorum. Sen kafanda o zaman daha hayali bir kurban yaratmışsın, onu mu suçluyorsun? Bunu benim, ben bunu anlıyorum senin söylediğin şeyden sadece.
Yapma ama şimdi babamdan bahsediyoruz. Böyle bir adam mı babam?
İşte sorun o. Muhsin Baba bile böyle bir adam mı?
Değil, inan ki öyle biri değil.
Oldu. İnanayım ben sana. Söylediğin her şeye hemen inanayım. Sonra bir bakayım sabah olsun. Sen yalan söylemişsin. Benden bir şeyleri saklamışsın. Ondan sonra gel benimle vıdı vıdı konuş, benim başımın etini ye. Sonra ben sana yine inanayım. Sonra beş bininci kez sana inanmış ve yine hayal kırıklığına uğramış olayım. Bunu mu istiyorsun? Bu mu olsun?
Ama ben işte sana yalan söylemedim. Senden sakladım sadece. O da aramız bozulur diye sakladım. Korktum ayrılırız diye. Ama bak iyi ki de saklamışım. Çünkü öğrenip e, boşuna üzülecekmişsin.
Aa, haklısın Kerem. Vallahi ne diyeyim ya, ben hemen gel barışalım seninle. Sonra arkamdan iki lafa tav olan Ayşe desinler bana.
Ayşe lütfen.
He anacığım. <laughs> He, bitti mi şeyin, namazın? He?
He bitti.
Oh hadi <laughs> Allah kabul etsin.
Çekilmeyeceğim mi?
<laughs> Anacığım ya. Sen de böyle durduk yere bir patlatıyorsun espriyi vallahi. <laughs> Çekilmeyecek miymişim? Çekileceğim tabii. Bütün gün burada mı duracağım? Çekileceğim.
E çekil tövbe tövbe. Allah Allah.
Ne yapıyorsun telefondan? Ha? Patlatmalı oyun mu oynayacaksın? Ha?
Delirdin mi Nazmiye?
<laughs> Evet azıcık öyle oldu. Patlatıyor mu oyun?
He patlatıyor. Bir tane sana patlatayım mı?
Yürü. <laughs> Hadi patlat da göreyim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?